Olasılık çalışma kağıdı 3. Birinci soru. Bir madeni para ard arda 6 defa atıldığında ikisinde yazı, dördünde tura gelme olasılığı kaçtır? İkisinde yazı isteniyor. Dördünde ise tura isteniyor. Direkt bu durumu hesaplayacak olursak birincide yazı gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. İkincide yazı gelme olasılığı yine 1 bölü 2'dir. Üçüncüde tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Dördüncüde tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Beşincide tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Altıncıda tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Bunların hepsini çarptığımızda 1 bölü 64 elde ediyoruz. Fakat burada şöyle bir sorunumuz vardır. Birincide yazı, ikincide yazı, üçüncüde, dördüncü, 5, altıncıda tura gelecek biçiminde bir şey söylemiyor. İkisinde yazı, dördünde tura diyor. Bunların kendi içlerinde yer değiştirmeleri var. Bunların kendi içlerindeki yer değiştirmeleri kadar 1 bölü 64 değeri çıkıyor ortaya. O yüzden bunların kendi içlerindeki yer değiştirmeleri hesaplayalım. Burada 6 tane ifade yer değiştiriyor. Bu nedenle 6 faktöriyel kadar yer değiştirirler. Ama her biri birbirinden farklı olsaydı 6 faktöriyel olurdu. Burada tekrar edenler var. 2 tane Y harfi, 4 tane de T harfi tekrar ediyor. Tekrarlı permütasyondur bu. 2 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Tekrar eden harf adetlerine de 6 faktöriyeli bölüyoruz. Burada hesaplayacak olursak 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü aşağıdaki 2 faktöriyeli hesaplayalım 2. 4 faktöriyeli olduğu gibi yapıp yazıp yukarıdakiyle götürelim. 6 kere 5 30 bölü 2'den 15. Yani bunların kendi içindeki yer değiştirmeleri 15 tane. Dolayısıyla 15 tane 1 bölü 64 değeri çıkacak. 1 bölü 64 ile 15'i çarparsak 15 bölü 64 olarak sonucu buluruz. İkisinde yazı, dördünde tura dendiğinde 2 yazı 4 tura gelecek. Bunların kendi içlerindeki yer değiştirmeleri mutlaka hesaplayıp bir tanesinin de olasılığını hesaplayıp onu yer değiştirme adediyle çarpmalıyız. Zor bir sorudur bu. İkinci soruya geldiğimizde bir madeni para ard arda 4 defa atıldığında üçünde yazı, birinde tura gelme olasılığı. 3 yazı, 1 tura isteniyor. Yukarıdakinin aynı mantığındaki bir sorudur. Bir tanesini hesaplayalım öncelikle. Yazı gelme olasılığı 1 bölü 2, yazı gelme olasılığı 1 bölü 2, yazı gelme olasılığı 1 bölü 2, tura gelme olasılığı o da 1 bölü 2. Bunları çarparsak 1 bölü 16. Yalnız bu hesapladığımız sadece ilk üçünün yazı, dördüncünün tura geldi. Bunların kendi içlerindeki yer değiştirmeleri de hesaplamalıyız. 4 tane ifade var yer değiştirecek olan. 4 faktöriyeli yazıyoruz. Hepsi birbirinden farklı olsaydı 4 faktöriyel kadar farklı yer değiştirebilirlerdi. Ama aynı olanlar var, tekrar edenler. 3 faktöriyeli bölüyoruz. T için yazmamıza gerek yok. 1 faktöriyel yazacağız ama onun etkisi yoktur hesaplamalara. Çünkü 1 faktöriyel 1'dir.
4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel yazarız. 3 faktöriyeller birbirini götürür. 4 cevabını buluruz. Bunların kendi içindeki yer değiştirmeleri 4'tür. O yüzden 1 bölü 16 ile 4'ü çarptığımızda 4 bölü 16 değeri buluruz ki o da sadeleştirince 1 bölü 4 olarak bize bu sorudaki olasılık değerini verir. 5 madeni para aynı anda atılıyor. Görünen yüzlerin üçünde tura, ikisinde yazı olma olasılığı kaçtır? Paraların aynı anda atılması veya ard arda atılması arasında hiçbir fark yoktur. Bu da yukarıdaki sorular gibidir. 5 madeni parayı ard arda atmışız veya aynı anda atmışız. Bir farklılık ortaya çıkmayacaktır. Görünen yüzlerin üçünde tura. 3 tura, ikisinde yazı. 2 yazı. Burada yine bir tanesini hesaplıyoruz. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 32 olarak bir tane durumu hesapladık. Fakat bunların kendi içlerinde yer değiştirmeleri var. Bunu da 5 faktöriyel bölü 3 tane turanın kendi içinde yer değiştirmesi 3 faktöriyel, 2 yazının kendi içinde yer değiştirmesi 2 faktöriyel. 5 faktöriyeli 3 faktöriyele benzetelim. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelin de değerini hesaplayalım. 2'dir o. Bunlar birbirini götürdü. 5 kere 4 22'ye bölersek de 10 eder. 1 bölü 32 bunların bir tanesinin sıralanmış halinin olasılığıydı. Bize bunların kendi içinde 10 tane sıralamasının olduğu verisi geldi karşımıza. Buradan 1 bölü 32 ile 10'u çarptığımızda bu soruda istenen olasılığı bulmuş oluruz. 10 bölü 32. Bu da sadeleştirirsek 5 bölü 16 olur. Dördüncü soruya geldiğimizde bir madeni para ard arda 4 kez atılıyor. Üçüncüsünde yazı gelme olasılığı kaçtır? 1 bölü 2'dir. Bir paranın kaç kez atıldığının bir önemi yoktur. Direkt bize spesifik olarak üçüncüsünde yazı gelme olasılığı kaçtır diyor. İlk ikisinin ne geldiği üçüncünün ne geleceğini etkilemez. Veya dördüncüsünün ne geldiği üçüncüsünün ne geleceğini etkilemez. 4 kere attık parayı, üçüncüsünün yazı gelme olasılığı 1 bölü 2'dir. Bir madeni para ard arda 4 kez atılıyor. En az birinde yazı gelme olasılığı kaçtır? En az birinde yazı istiyor. Bir kez yazı gelse olur. İki kez yazı gelse olur. Üç kez yazı gelse olur. Dördü de yazı gelse olur. Tek istenmeyen hepsinin tura gelmesi. Bu tarz en az birinde biçiminde sorulan sorularda 1 eksi, neden 1 eksi diyoruz? Çünkü tüm olasılıkların toplamı 1'e eşittir. 1 eksi istenmeyen olasılık. Birden istenmeyen olasılığı çıkartırsak bize istediğimiz kalır. Burada istenmeyen dördünün de tura olması. Dördünün de tura olması istenmiyor. Dördünün de tura olması 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 bölü 16'dır. 4'e tura, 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 bunların kendi içindeki yer değiştirme hiçbir anlamı yoktur. O zaman direkt 1 bölü 16 dördünün de tura olma olasılığı. Birden 1 bölü 16'yı çıkartırsak 15 bölü 16 olarak en az birinde yazı gelme olasılığını hesaplamış oluruz. Diğer türlü işimiz çok zordur. Bir yazı 3 turayı hesaplarız. 2 yazı 2 turayı hesaplarız. 3 yazı 1 turayı hesaplarız. 4 yazıyı hesaplarız ve hepsini toplarız. Öyle 15 bölü 16 değerini buluruz. Çok daha uzundur. En az birinde gibi laflarla sorulduğunda birden istenmeyen olasılığı çıkartacağız. En pratik yol budur. Bir madeni para art arda 6 kez atılıyor. En çok birinde tura gelme olasılığı. En çok birinde deyince hiç tura olmasa kabul ediyor. Bir tura olursa onu da kabul ediyor. Hesaplayacağımız hiç tura gelmemesi, yani hepsi yazı. Yazı, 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 yazıyı kabul ediyoruz. Bir de bir tura. Yazı, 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 tura. Bunun kendi içindeki yer değiştirmeleri hesaplanması gerekir. Bunun kendi içindeki yer değiştirmesi direkt zaten bir tanedir. Bunu hesaplarsak 1 bölü 2 çarpı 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 1 bölü 2. Buradan sonucu 1 bölü 64 olarak buluruz. Sola doğru çözdük soruyu biraz. Şimdi bu tarafa doğru gidersek bir tura gelme olasılığı 1 bölü 2 çarpı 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 1 bölü 2 deyip 1 bölü 64 değerini buluruz. Fakat bunun kendi içinde yer değiştirmeleri var. Hepsi aynı harf olunca yer değiştirmeleri diye bir şey söz konusu olmaz ama 5 yazı 1 tura var. 6 faktöriyel bölü 5 yazı için 5 faktöriyel. Tura için 1 faktöriyel yapmamıza gerek yok. 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden bunlar gitti 6. 6 tane de farklı sıralama buradan geliyor. Çarparsak bunları, burada akış yönümüz sola doğru. Çarptığımızda 6 bölü 64'ten 2 ile sadeleştirirsek 3 bölü 32 değerini buluruz. Ya da sadeleştirmeyelim. Yukarıdakiyle toplayacağız çünkü. 6 bölü 64. 6 bölü 64 ile 1 bölü 64'ü toplarsak buradaki istenen olasılığı buluruz. Onu da şuraya yazalım. 1 bölü 64 artı 6 bölü 64 7 bölü 64 olarak bulunur. En az birinde deyince bir pratiklik vardır. 1 eksi istenmiyor. Ama en çok lafıyla sorulan da tek tek hesaplamak zorundayız. Bir çift zar atılıyor. Bir çift zar atılınca 6 çarpı 6'dan 36 örnek uzaydır. Bizim paydamız otomatikman 36 olur. Şuraya yazalım onu. Üst yüze gelen sayıların toplamının 7 olduğunu bilindiğine göre, burada bilindiğine göre demiş, 36'yı iptal ediyoruz. Koşullu olasılık. Koşullu olasılık. Üst yüze gelenlerin toplamının 7 olduğu biliniyor. O zaman üst yüze gelenlerin toplamının 7 olduğu duruma bakıyoruz. Örnek uzayın 36 olması da iptal oldu. Çünkü üst yüze gelenlerin toplamının 7 olduğu biliniyor. 1, 6 gelirse 7 olabilir. 2, 5 gelirse 7 olabilir. 3, 4 gelirse 7 olabilir. 4, 3 gelirse 7 olabilir. 5, 2 gelirse 7 olabilir. 6, 1 gelirse toplam 7 olabilir. Yani bizim elimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane durum kaldı. Üst yüze gelen sayıların toplamının 7 olduğu biliniyorsa bu koşullu olasılıktır. Bizim örnek uzayımız artık 6'dır. Çünkü bunun geldiği biliniyor. Yüzlerden birinde 2 görülme olasılığı. Yüzlerde 2 görülen bir burada var, bir de burada var. 2 tane yüzlerde 2 görülen var. 2 bölü 6'dan bunu da 2 ile sadeleştirirsek 1 bölü 3 değerini buluruz. İki zar aynı anda atılıyor. Üst yüze gelen sayıların toplamının 8 olma olasılığı kaçtır? Burada öyle herhangi bir tuzağımız yok. İki zar aynı anda atılıyor. 6 çarpı 6'dan 36 tane bizim örnek uzayımızda eleman vardır. 36'yı şöyle yazarsak. Üst yüze gelen sayıların toplamının 8 olma olasılığı. 1 ile bir şey olamaz. 2 ile 6 olabilir. 3 ile 5 olabilir. 4 ile 4 olabilir. 5 ile 3 olabilir. 6 ile 2 olabilir. 1, 2, 3, 4, 5 tane istenen durumumuz var. Yani bu sorunun cevabı 5 bölü 36'dır. 9. soruya geldiğimizde bir zarın bir yüzü sarı, iki yüzü kırmızı, kalan 3 yüzü ise mavi renge boyanmıştır. Bu zar havaya atıldığında üst yüzünde kırmızı renk görülme olasılığı kaçtır? 6 yüz olduğu için örnek uzayımız 6. Üst yüzde kırmızı görülmesi isteniyor. 2 tane kırmızı var toplamda. İstenenden ise 2 tane var. O yüzden üst yüzde kırmızı görülme olasılığı 3'te 1'dir.
10. soruya geldiğimizde bir zarın bir yüzü sarı, iki yüzü kırmızı, kalan 3 yüzü ise mavi renge boyanmıştır. Bu zar havaya atıldığında zarın görülen yüzlerinde sadece kırmızı ve mavi renklerin görülme olasılığı kaçtır? Görülen yüzler bir zarda alta gelen dışındaki tüm yüzler görülür. Sadece kırmızı ve mavi görmek istiyorsak biz görülen yüzlerde alta sarının gelme olasılığı. Alta sarı gelirse olur bu. Sarı gelirse olur. O zaman en alta sarının gelme olasılığı 6'da 1'dir. Eğer zarın düştüğü yüzü sarı olursa, üstüne düştüğü yüzü, diğer yüzlerde kırmızı ve maviler kalacağı için sadece kırmızı ve mavileri görürüz. Sarı altta olur. Yani biz sarının altta gelme olasılığını hesapladığımız zaman bu sorunun cevabını bulmuş oluruz. 11. soru. Bir torbada 3 sarı, 4 kırmızı, 5 mavi top bulunmaktadır. Bu torbadan 2 top alındığında ikisinin de mavi renkli olma olasılığı kaçtır? 2 top alıyoruz, ikisinin de mavi renkli olma olasılığı kaçtır? Geri koymadan bahsedilmiyorsa geri koymayız. Burada topların geri koyulacağı ile ilgili hiçbir bilgi vermemiş. Bu yüzden topları geri koymayacağız. Burası en önemli noktadır. İlk çektiğimiz topun mavi olma olasılığı. Toplam 12 top var. Mavi 5 tane. 12'de 5. Çarpı ikinci çektiğimiz topun da mavi olma olasılığı. Artık 11 top var. Mavilerden birini de çektiğimiz için 4 tane mavi kaldı. Burada sadeleştirme yaparsak 5 bölü 33 olarak bu olasılık değerini hesaplamış oluruz. Bu torbadan 2 top alındığında ikisinin de kırmızı renkli olma olasılığı. İlkinin kırmızı renkli olma olasılığı toplam 12 top var. 4 tane kırmızı olduğu için 4 bölü 12. Yine topları geri koyun diye bir şey söylememiş. O yüzden geri koymuyoruz. Torbada artık 11 topumuz kaldı. Kırmızılardan da birini aldığımızı varsaydığımız için 3 kırmızımız kaldı. 3 ile 4 buradaki 12 ile sadeleşir. 1 bölü 11 değeri kalır. Bu torbadan 2 top alındığında ikisinin de sarı renkli olma olasılığı kaçtır? İlkinin sarı renkli olma olasılığı 12'de 3 çarpı, yine geri koyun gibi bir ibare olmadığı için geri koymuyoruz. İkincisinin sarı olma olasılığı 2 bölü 10. 2, 3 ile 12'yi sadeleştirirsek burada 2 kalır. 1 bölü 22'dir cevabımız.
Bu torbadan iki top alındığında birinin mavi, diğerinin kırmızı renkli olması. Sıra belirtilmemiş. Birinin mavi, diğerinin kırmızı diyor. Mavi, kırmızı veya kırmızı mavi olabilir. Önce mavi kırmızı olasılığını hesaplayalım. İlkinin mavi gelme olasılığı 5 mavi top olduğu için 5 bölü 12 çarpı. Topları geri bırakın diye bir şey söylemediği için torbada artık 11 top kaldı. İkincisinin ne olasılığını sormuştu? Kırmızı. İkincisinin kırmızı gelme olasılığı ise 4 bölü 11. Veya dediğimiz için artı. İlkinde kırmızı gelme olasılığı 4 bölü 12'dir. Çarpı ikincide mavi gelme olasılığı ise 5 bölü 11. Buradan sadeleştirme yapmadan işlemi yapalım. 4 kere 5 20 bölü 12 ile 11 çarparsak 132. 20 bölü 132 toplarsak 40 bölü 132. 4 ile sadeleştirirsek 10 bölü, bunu 4'e bölersek 20, bunu 4'e bölersek 33. 10 bölü 33 olarak bu sorunun cevabını bulmuş oluruz. Bu torbadan ard arda 3 top çekildiğinde birincinin kırmızı, sırayı söylüyor bize, ikincinin sarı, üçüncünün mavi olma olasılığı kaçtır? Bize sıra söylendiğinde yapabileceği en büyük iyiliktir zaten. Torbadaki şu top sayılarını şuraya bir tekrardan yazalım. 3 sarı, 4 kırmızı, 5 mavi var. 3 sarı, 4 kırmızı, 5 mavi var. Birincinin kırmızı gelme olasılığı, toplam 4 tane kırmızı var. Top sayısı ise 12. Çarpı ikincinin sarı derken artık topun geri bırakılıp bırakılmadığını düşüneceğiz. Herhangi bir bırak emri yok soruda. Bu nedenle topu geri bırakmıyoruz. 11'de ikincinin sarı gelme olasılığı 3. Çarpı üçüncünün mavi gelme olasılığı ise 5 bölü 10'dur. Buradaki 3, 4 ile 12'yi sadeleştirdik. Buradaki 5 ile 10'u sadeleştirdik. Burada 2 kaldı. Yukarıda hiçbir şey kalmadığı için 1. Hepsinin yerine normalde sadeleştirme sonucu 1 kalır çünkü. Aşağıda ise 20. Cevabımız 1 bölü 22 olur. 12. soruya geldiğimizde bir zarın bir yüzü sarı, iki yüzü kırmızı ve kalan üç yüzü ise mavi rengi boyamıştır. Bu zar havaya atıldığında zarın görülen yüzlerinde bu üç rengin de görülme olasılığı kaçtır? Üç rengin de görülebilmesi için Alt yüze sarının gelmemesi gerekir. Alt yüze sarı gelirse sarıyı asla göremeyiz. Alt yüze kırmızı gelirse bir tane görülebilecek kırmızı kalır üst yüzlerde. Alt yüze bir mavi gelirse yine mavi gelebilir. Yani alt yüze kırmızı veya mavi gelmelidir. Toplam 6 yüzümüz var. Alt yüze bu 5'i geldiği takdirde 3 yüzü de görebiliriz. 3 yüzün de görülme olasılığı 5 bölü 6'dır bu nedenle. 13. soruya geldiğimizde bir torbada 4 kırmızı 3 mavi top bulunmaktadır. Torbadan geri bırakılmaksızın, burada geri bırakılmaksızını ayrıyetten bize vermiş. Hiçbir şey söylemezse de geri bırakmıyoruz. Ard arda 2 top çekildiğinde ikisinin de aynı renk olma olasılığı. Rengin ne olduğunu söylememiş. Bu nedenle ikisini de düşünmeliyiz. Kırmızı kırmızı olabilir veya mavi mavi olabilir. Hesaplayalım. Kırmızı kırmızı olma olasılığı 4 bölü 7. 4 tane kırmızı, toplam 7 top var. İkincinin kırmızı olma olasılığı 3 bölü 6. Geri bırakmıyor çünkü. Artı ikinci duruma gelirsek ikisinin de mavi olma olasılığı 3 bölü 6, 3 bölü 7, toplam 7 top var. Çarpı ikincinin yine mavi olma olasılığı 2 bölü 6. Herhangi bir sadeleştirme yapmayalım. Paydalar aynı kalsın. 12 bölü 42 artı 6 bölü 42. Toplarsak 18 bölü 42 eder. Bunları da 6 ile sadeleştirirsek yukarıda 3 kalır. Aşağıya 6 ile sadeleştirirsek 7 kalır. Cevabımız 3 bölü 7 olarak bulunur. Bu şekilde bu çalışma kağıdını da noktalamış oluyoruz.